Bam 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 bam. Bye bye. Bam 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 bam. Sen de öldün. Sen kimsin tarram? Öldü bu da. Güzel. Başka kim kaldı lan? Ee, B. Tamam, adam kaldı mı başka? Kalmadı. Ee, inelim o zaman aşağı.
Watch yourself, cup on the other one on the ground.
Oo. Oo, şerefsize bak. Oo, siktim belamı beyler. Ay çok kötü. Oo, oo, oo.
Sorry for Marga Dog, Marga Dog turn round by you.
Öldü.
Come here back and home brew cafe.
Magadak anana. Tamam, rahat dur kanka. İki dakika dur. Ben şuradaki yerdeki silahları toplayayım. Allah bereket versin kardeşim.
The real creation step on Nico.
Oh, tam bir canavarım Sikko,
Right push with that piece.
I have had much experience.
Niko. Abi yani.
I think we can do some work together and thing. In the future, you know?
Hoppa.
I am always looking for work, if it pays.
Güzel güzel. Tabi bedeli. Oo, tam bir bounty hunter zaman.
Here's my number. I could link up soon.
Şu adamın tipe bak ya. Güzelliğe bak ya.
Yeah, don't scare you know.
Tam böyle sarı hipster gözlüğü. Gel bakayım kanka, gel. Seni götüreceğim istediğin yere. Hadi bu sefer bendensin. Bu ne lan? Polis arabası. Oo. Şunu çalalım bari. Bay bay. Abi ne polisi amına koyayım ya. Üf. Boş arabaya biniyoruz. Hop siktir git siktir git siktir git siktir git. Hop ateş etme abi, ateş etme işte. Ateşi sevmiyorum. Ha ya o zaman birazcık zahmet olacak tabii şimdi burada. Ya ben burada Manhattan'ın bulunduğu bir yer var. Manhattan'a benzeyen. Çok efsane ya. Oraya gitmek istiyorum. Orada bir arabalar var zaten. Ortalık ötüyor. Şimdi dur. Aa, polisten kaçtık. Güzel. Ananı sikim, yapma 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 yapma. Polis memuru istemiyorum. Polis memuru istemiyorum. Ve kurtulduk. Güzel. Şimdi Little Jacob'u kafeye götürelim. Kafeye götürmek için güzel. Şuradaki şeritten hop. Sakin.
Open your damn eyes!
Olsun, sıkıntı yok. Aman et nice. Ben nasıl mantarlandım abi? Adamları çat çut vurdum valla. Ama bu auto aim güzel bir şey olmasına rağmen ben yine de headshot atmak istiyorum arkadaşım. Biraz onun sıkıntısını yaşıyorum. Anan anan anan. Dur dur sakin sakin. Çok güzel. What the fuck denen reklamı da geçtiğimize göre.
Thanks for everything.
Hey ho.
You can keep the peace.
Tamam eyvallah.
I think you know if you use it better than I do. One love.
Tamam eyvallah eyvallah. Eyvallah kardeşim.
Hey, Rasta.
Oo, tamam. Abi roman puanlarını hayvan gibi kasıyoruz yani arkadaşım. Rehber Michel. Ara bakalım. Hatun'u bir götürelim dışarıya. Tıp tıp tıp.
Hi, Michelle.
Ay, ay anasını saat altı olmamış mı? Ha iyi, Roman arıyor. Aç bakalım. Roman'ı arayalım. Tamam.
Roman, I took Jacob where he wanted to go.
Okey.
Driving for you ain't as boring as I thought it would be.
Tamam. <clears throat> İyi, oldukça iyi. <laughs> Anlatayım. Bayağı eğlenceliydi ha harbiden. Merak etme kardeşim. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, seni bir Little Jacob'u arayalım ya. Gel bakalım. Hop.
Jacob, hey, it's Nico, Roman's cousin.
Ben Niko. Kuzen Niko.
Yo, Nico, my boy, what go on, man?
Var.
How's things going?
Oğlum müthiş ya.
All right, man.
Bu, bu konuşmalara bayılıyorum.
Getting used to a new place, you know? You need any work done?
Yapılacak iş var mı?
There's always someone need done in a Nico.
Bakalım harbiden ya.
Just come to my place, man, at Dillon Street.
Tamam. Hmm.
One love.
Ne demek lan o? Şimdi o zaman L J görevine gideceğiz. L J görevimiz neredeymiş? Bir bakalım şimdi. L J görevi sağda olduğuna göre o zaman ee, bir çılgın hareket yapacağım arkadaşlar. Yapamadım <laughs> çılgın hareketi. Olmadı. Sağa doğru yardıracaktım da sağa doğru yardırmam lazım. Yardıramam ama. Yardırmak için başka bir şeye ihtiyacım vardı. Oo, bu köprüden sonuna kadar yardıracağım. Ha tamam, şurası iyi oldu. Şimdi bir şöyle atla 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 uç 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 uç.
Only in this country they let blind people drive.
Aa, uçamadık be. Neyse, oha sikerttim lan aracı. Ho ho ho. Dur, titriyor. Gizli numara aç bakalım.
Yoko, Fatty Roman's cousin. It's Vlad.
Oo, Vlad aramış lan bizi.
Vlad, uh, name doesn't ring any bells.
Selam Vlad.
I'm sorry.
Harbiden kim lan?
You better start remembering important people, you dumb peasant.
Hmm.
Your cousin owes me a lot of money.
Kuzenim. Tamam abi, sen, seni de sikerteceğim.
If you don't want to make things real difficult for him, you are going to come to Comrade Bar in Mohawk.
Seni, seni de seni de alacağım aklımda. Hesabı vereceksin abi.
I have a word for you.
Sıkıntı yok. Hmm, hadi bakalım. Kime gitsem ilk önce? Vlad'e mi gitsem? Little Jacob'a mı gitsem?
Shit.
Anız.
I order you to...
Aa, ha renkler de şeye göre galiba. Hangisini, hangi görevi yaparsam onun puanını alıyorum. Ki ben Little Jacob görevini kesinlikle yapacağım. Vlad görevini sonra yaparım. Ee, zaten Vlad'la uğraşmaya değmez bir. İkincisi ee, hoppa, bu kadar da güzel bir olay. Hayır hayır, geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç. Anız ya, yapma ya. Of. Pardon kardeşim. Yine araç patlayacak anasını satayım ya. Olmazsa silah başvuracağım kardeşim. Mesaj geldi Michelle'den. İlgin gerçekten gururumu okşadı. Ee, ama daha sonra görüşürüz. Öpücük öpücük. Tamam kanka. Mesajı sil. Gelen mesaj yok. Hadi kurtul abi şu polisten de Little Jacob'a gidelim ya aga. Rahat bırakın beni ya. Hop hop hop. Pardon. Çok güzel. <clears throat> Süper, tamam. Şimdi şöyle git. Güzel. Şunu al. Tamam. Başka ne olabilir? Şöyle, pardon.
This idiot!
Gelen mesaj yok abi, tamam. Bakma artık telefonuna. Anasını satayım. Çarpacaksın oraya buraya. Konsantre bir şey kalmıyor abi. Telefonla bir şey aynı anda konuşacak. İyi, Little Jacob geldik lan. Hadi bakalım. Şimdi yeni görevimizi alalım. Ve ee, hop hop dur lan, dur dur.
Not cool, sorry.
Aa aga. <laughs> Çok kötü düştün lan. Ben senin paranı alırım ama ya. Yeni geldim şehre abi, alışmam lazım. Ne diyorsun lan? Aa, Roman arıyor.
Niko, now that you've settled into life in Liberty City, I was wondering if you could start to help your cousin with the family business.
Evet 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 alıştım, yerleştim. Belki de aile işimize yardım edebilirsin diye. Hmm, ne aile işi lan?
I thought all I'd been doing since I got here was helping you out.
E yani.
You have, you have, but I mean officially.
Nasıl bir resmilik lan?
I need more drivers for the cab company. I'll pay you properly.
Oo.
Okay, then.
Just call me whenever you To take a fare.
Okey.
You can do as many as you like.
Okey, merak etme aga. Ben yine param olduğu zaman tamam, senin işini hallederim bir ara. Şimdi Roman'ın iş için arayabilirim. Okey okey. Şimdi orman kanunu birazcık öğrenelim arkadaşlar. Orman kanunu şöyle bir şey oluyor. Az sonra öğreneceğiz. Little Jacob'a bozuk ziline basıyoruz bok gibi. Ha.
Who that ring my bell, star?
Adam aslında harbi snok top yak ya.
It's Nico.
Nico. Yeah, me bleach hard last night, you know.
Nico.
Me soon come, yo.
Tamam.
Just hold on.
Oğlum adam yine aynen aşırı dozdan kaymış anasını satayım. Hangover geçiyor.
Uh, uh, what up, Nico?
Tipe bak.
Hey.
Glad to see the man, you know.
Allah.
I'm to my man, Roman.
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 He's okay.
Eh?
He's still waiting for his big break.
Big break.
Ha, valla. Hmm.
Sure. I promise I'll come for to a fool, you know, Nico.
Hmm.
A boy for creep before him can walk, you know.
Tamam.
Yeah.
Anyway, let's go for a little drive.
<laughs> Tamam hadi bir takılalım. Oğlum adam nasıl içmişken uyumuş, bayılmış. Adam yine zinde abi, bizden iyi yani.
Yeah, I have a deal for make, you know.
Şimdi ee, bir anlaşma varmış.
You have to go down to Saratoga Avenue in a village.
Ne? Ha tamam.
You mind taking this wheel?
Okey.
This herb don't do too well for my honor, my high coordination.
Hmm, okey okey tamam. Sen merak etme aga. Seni Willis'teki daireye götüreyim. Aga neden sürekli seni milleti bir yere götürüyorum?
Open your damn eyes!
Bıktım ya. Şöyle bir güzel görev olsun.
You sure you don't want some?
I'm sure.
Sabah akşam adamları saldırayım. Dur lan.
You might not keep the windows closed.
Müzik çalsın biraz. Müzik de çok düşük sesle çıkıyor.
Keep the ganja in the car.
Eminem çalıyor anasını satayım.
Hot box, see?
Maros arabada tut.
So what's the deal?
Peni anlaşma ne yüzünden? Hmm.
I'm buying some cali off a new sauce, you know?
Kali ne lan? Kali.
Don't know if it's all this herb, but I major paranoid, I don't trust them.
Ha. Anladım. Tamam merak etme merak etme.
Who arranged this deal?
Adam paranoyak tabi anasını satayım.
Some barber shots by the blue.
Saniyesinde basarlar evini valla. Acımazlar.
Bad man know them a long time, but think them faced it.
Narkotik siker belasını <laughs> yani adam.
If this goes wrong,
Dur bakalım. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Dön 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 dön.
I know what kind of shit bad man go and lay up on them door, you know?
Güzel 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 güzel.
You think this is a setup?
Şimdi abi burası da çok güzel böyle e, Avrupa'yı bir mimari.
I don't know. Been smoking hard, you know.
Hop hop hop. Ya abi çarpma iki dakika ya.
Fucks with my brain and a little.
Üf, Little Jacob'la ne güzel muhabbet ediyoruz aga.
Let me think all type of shit. I dread don't trust yourself, can't trust no one else, seeing?
Tamam. Şu güzel.
So you can't shake no one your fist be clenched.
Hop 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 hop. İyi. Tamam.
You hear me, brother?
Ver abi bana şunu. Güzel.
Go round the back in case one of them try get jumpy and run off with the ganja.
O ne lan?
Keep hold of this vehicle, we might need to get out of here quick.
Hmm. Okey tamam, bir bok yiyecek buyur. Oğlum ot mu içtin arabada ya? Allah aşkına leş gibi kokacak şimdi. Of. Bizim de kafamız güzel olur. Ondan sonra. Hiç hoş değil abi bunlar. Hiç hoş değil. Hadi bakalım. Tamam telefonu açalım.
Sure, didn't have no stuff, you know. They tried to take my car.
Malları almadı.
I still got it though.
Oo.
Finish them if them try come out the back.
Mallar ne zaman arkadaş?
I got the front covered.
Tamam ne oldu ki şimdi? Ne yapacağız aga? Anlamadım. Oo tamam. Oo adamların, oh tamam. <laughs> Haha adamları sikeceğim. Hadi bakalım. Bay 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 bay. Ananı sikeyim, öleceğim. Öleceğim öleceğim, yapma yapma yapma. Öleceğim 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 öleceğim. Silahı hiç sevmem. Silahı hiç sevmiyorum. Hayır hayır yapma. Dur ya şu herifi bir sikerteyim de. Polis bir siktir git. Bay bay.
Ananı sikeyim polis ya. Sevmiyorum polis abi. Sevmiyorum ya. Bak önemli bir işin ortasında siktiler belamı. Gel bakayım. Senin gibi adam sikertirim. Oh bay bay. Sen de öl. Kim kaldı lan sizden? <laughs> Geri zekalı. Hop. Bay bay. Ah sizden kaldım biri. Jacob'u alacağım şimdi. Oğlum bu polisler bir işe yaramıyor lan. Harbiden yaramıyorlar. Anasını satayım. Şu salaklığa bak. Bak şimdi bak. Dümdüz gittim. Jacob'u gel bakayım abi. Kap abi. Kaptır. Kaçalım şu polisten kurtulalım. Tamam.
You need to lose Babylon, see?
Tamam merak etme kanka. Ben kurtulurum onlardan. Bir yıldızdan hiçbir zarar gelmiyor abi. O kadar rahat ki. Ha tamam.
I got them.
Tamam.
You're real bad man in a Nico. Respect.
Tamam.
Forward of Savannah Avenue in a Meadows Park.
Okey, Meadows Park'a gidiyoruz. Meadows Park neresi lan?
You lost the police nicely done, Rasta.
Güzel. Ee, eve götürelim. Okey. Tamam. Dönüyoruz. Sakin sakin gidelim abi.
You're a bad boy, Nico.
Bu görev de güzel oldu.
Don't know what I will be doing without you know.
Wild guy Nico. Adamları ezerek öldürdüm lan.
But I say I got to get the blood clots to set I out.
Ne kadar rahat görevden satayım. Geri zekalılar.
All right.
Bu pisliklere böyle harcayacağım.
Drive while I block up some more, you know, brother.
Sen sür, ben buna gidiyorum. Oh sen takıl abi.
Rascal, I think you can call up bad man.
Vay şerefsizler ya.
The fool. A dead fool.
Ne diyor lan?
Them boy is no match for I and I.
<laughs> O bir şey yok. Adam uçmuş abi.
Nothing.
Uçmuş uçmuş konuşuyor anasını satayım. Adam.
What you doing?
Ne vaça duyun lan? Eve taşıyorum seni göt. Beni sinir etmeyin abi böyle şeylerle işte. Ne güzel işte. Oh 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 oh. Tamam vardık da eve. Tamam süpersiniz. Süper. Hoppa.
Here we be.
Oha.
Are you with me, brother?
Yes.
I gonna put some road boy in the ground.
Merak etme abi seninleyim. Tamam. Ön kapıya gidelim. Güzel. Gel abi ön kapıya gidelim. Silahı da çıkar. Şimdi evi basacağız galiba.
Come on, brother.
Oo, oha direkt siketmece abi dur. Şimdi R B. Duvardan siper almak için.
All right, you ready?
Güzel.
We're gonna set this place on fire to blood clot.
Oo, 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 bu görev eğlenceli. Dur bir kendime geleyim. Hadi bakalım beyler. Sikertmeye başlıyoruz. Şimdi tutun duvara. Güzel. Şöyle. Kafaya nişan. Boom. Ya ben bunu bir auto aim'den şeye alayım ya. Olmuyor böyle. Kontrol. Kontrol ayarları. Ee, otomatik nişan alma kapalı abi. Sikerler.
Get in cover. The bomber clot ain't no match for Jacob.
Hoppa bay bay. E bu güzeldi. Tamam. O ölmedin mi lan? Vay şerefsiz. Abi ölmeyen adamları sen.
We can't get the shot for the boy.
Oo sen vuramaz mısın oradan?
Check the window. You see him up there?
Ulan gerizekalı ben içerideyim mal.
Anasını satayım. Öleceğim diye şimdi bak bak öleceğim. Bak net öleceğim. Ölmedim lan.
Feel like it, batty boys.
İyi iyi bayağı iyi.
Pussy clot.
Uyuşturucu. Ananı sikim, ananı sikim, yapma yapma yapma. Öldüm öldüm öldüm. Yemin ederim öldüm.
I'm looking down the barrel, bad man.
Bak şimdi bak. Boom. Aa! Oha, duvarı siktiler lan. Çok kötü oldu oğlum. Ben bu görevi en baştan başlayacağım. Of, bu kötü oldu ya. Neyse sağlık olsun aga. Aynen tekrar dene abi, tekrar dene. Of ya, bu hiç hoş olmadı abi. Hiç hoş olmadı yani. Hiç hoş olmadı.
Yo, I have a deal for make, you know.
Bakalım.
We have to go down to Saratoga Avenue and Willie.
Ee, silahlar. Oo, shotgun duruyor mu lan?
You might take this way.
Tamam lan, siktim belalarını.
This herb don't do too well for my honor, my eye coordination.
Merak etme aga. Tamam tamam tamam. Ya şimdi o zaman hemen iki saniyede görevi yapacağım. Ee, adamları bu sefer tüfekle öldüreceğim araba yerine. Çünkü yol ortasına çıkınca polisler sıkıyor belamızı. Sonra ondan sonra e, istemiyorum
You sure you don't want some?
I'm sure.
aga.
You might not keep the windows closed.
Oğlum niye lan? Niye pencereyi kapıyorsun gerizekalı?
Keep the ganja in the car. Hot box, see?
Ha. Okey.
So what's the deal?
Hmm.
I'm buying some cali off a new sauce, you know?
Tamam.
Don't know if it's all this herb, but I'm major paranoid, I don't trust them.
Şimdi ben burayı geçtikten sonra diğer görevi daha temkinli oynayacağım arkadaşlar. Daha bu benim ilk silahlı çatışmadaki deneyimsizliğime vurun.
Who arranged this?
Yani e, kötü oynamayacağım arkadaşlar.
Some arbitration and the crew.
Merak etmeyin ya. Sıçmak istemiyorum oyunda.
Bad man know them a long time, but think them faced it.
E, sizi de sıkmak istemiyorum.
If this goes wrong,
Ama dur ya. Şimdi burada var ya, sikertmecenin alasını yapacağım az sonra.
I don't know what kind of shit bad man going to lay up on them door, you know?
Şimdi izleyin beni.
You think this is a setup?
Şimdi şöyle.
I don't know. I've been smoking hard, you know.
E, arabaya bineceğim. <clears throat> Arabadan ineceğim.
Fucks with my brain and a little.
Güzel.
Let me think all type of shit.
Auto aim'i alacağım hatta.
I dread don't trust yourself, can't.
Auto aim'i alabilirim ya. Auto aim iyi oluyor.
Go round the back in case one of them.
Tamam tamam merak etme. Şimdi arka sokağa sür. Güzel. Tamam. Şimdi in aşağıya. Güzel. Güzel, sen öldün. Abi ölmediler. Lanet olsun, kaçıyorlar kaçıyorlar. Harcarım ben onları ya. Gel bakayım, kaç abi sen, kaç kaç kaç. Güzel güzel, kaçın kaçın. Ben sizi yakalayacağım zaten. Gerizekalılar. Ah ah pardon. Ay kaçıyor musunuz? Ay. Ay sorry. Ay sorry. <laughs> Tamam. Reggae müziğimiz de çalıyor abi. Tam Jacob'luk müzik zaten. Şimdi ee... heh, seni buradan mı alıyoruz? Gel bakalım. Pap pap pap. Ana sakin sakin. Güzel. Abi bu araçlar çok kötü ama ya. Ben uzun aracı pek sevmiyorum arkadaş. Ufak araçlar daha iyi oluyor. Güzel. Gel bakayım buraya bro. Göt gelsene. Yardırsana amına kodumun herifi. Hadi. Oğlum. İyi ki kafan güzel ha.
I got them.
Kodum onlara.
You're really bad man, you know, Nico. Respect.
Güzel.
Forward of Savannah Avenue in a Meadows Park.
Şimdi nereden gidiyoruz? Of, bir haritadan bakalım da. İyi, arkada hemen ya.
August Shark, you know. Bad man, the thing's a problem.
İki saniyede halletmek istiyorum arkadaşlar.
It's a real botheration if me not no bad man like you are ride with me.
Uğraşamayacağım yani. Şu çatışmayı da aynen çatışmayı kaliteli
Not true?
Shit, Jacob.
yapayım da şu pencerenin oraya geçeyim bari.
You're paying me, and it's more fun than killing cockroaches for Roman.
İçeri girmeyeceğim.
You're righteous man, you know.
Tamam. Çünkü canımız bitiyor yani. Çünkü bu can da otomatik falan dolmuyor.
Righteous, for real.
Ee, o kadar kolay değil oyun. E şimdi yani arkadaşlar sikişe gerek yok o kadar ağır. Birazcık düzgün oynayalım yeter. Oo ya, yine bu benim sevdiğim sokaktan geçtik. Bayılıyorum buraya. Şehir de zaten büyük kocaman. G T A beşin haritası çok büyük olacakmış ya arkadaşlar ya. Hadi. Oo!
The box if it hit the car again.
Hiç boka yaramadı anasını satayım. Gel.
Here we be.
Güzel, ön kapıya git. Şimdi şu ön kapıda silahı çıkar güzel. Tamam. Şimdi kapıdan sikertmece yapacağız.
Let's go, Nico.
Merak etme aga. Tamam. Bas. Duvar arkasını siper almak için R bire bas. Bastık abi.
All right, you ready?
Süper abi. Şimdi bam. Bam.
You think he's a Rasta man?
Bam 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 bam. Alamadım lan adamı. Öldü. Ölmedi. Öldür. Güzel, öldü.
You think Jacob take bullshit?
Hah, güzel.
We can't get the shot on the boy.
Tamam tamam, merak etme. Tamam, merak etme. Vuracağız vuracağız. Amına koyayım ya. Hop. Siperdeyken hareket etmek için L. Çok güzel. Abi vuramıyor muyum herifi? Oh, öldü. Ölmedi lan. Dur ben seni şimdi bir güzel vurayım da. Göt şimdi izle beni. <laughs> Hop. Abi of, kontrol bu. Hop. Boom. Boom. Güzel. Siperden çıkmak için R bire bas. Niye R bire basayım abi? Ağzıma sıçacaklar az sonra. Kolay görev değil ki bu.
Boom! I should have never read your fucking emails and stayed away.
Hop, orman kanunu. Oğlum Jacob nasıl öldün ya? Of, siktir git ya. Ben çıkıyorum arkadaş. Sikerim belanı. Jacob'un söylerini sonra yaparım. Ölsene amına kodum herifi.
I man has the dreadest hook you ever
No play now, white boy.
Oğlum adam ölmeyi bilmiyor lan. Hadi bay bay.
Evil fuckery aguan.
Fucking ya. Hay Allah ya. Dur şu klibi kaydedeyim bari. Güzel, tamam. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bu bölüme de son vereyim. Ee, yine yorgun bir şekilde bitiriyorum. Kendinize iyi bakın çok. Ee, öpüyorum hepinizi. Haydi.